Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Arkadaşlar biliyorsunuz dün Slovacko-Fenerbahce maçı oynandı ve maç bir bir bitti. Ve ben maça gittim arkadaşlar. İlk defa hayatımda e, stadyumda maça gittim arkadaşlar. Ve tabii orada oyuncuları yakından gördüm. Ve Altay bana el salladı arkadaşlar. Orada kendimi çok mutlu ve çok şanslı hissettim arkadaşlar. E, maça gidersek bakarsak arkadaşlar e, bir bir bitti. Tabii gönül isterdi ki E, kazanalım. Tabii ilk defa maça gittim sonuçta ama e, önemli olan arkadaşlar turu geçmemiz. Turda geçtik zaten. Ve önemli olan arkadaşlar e, Fenerbahçe'nin bu maçta fazla yorulmamasıydı arkadaşlar. Çünkü önümüzde de tabii ki Avusturya Viyana maçı var ve diğer e, lig maçları var arkadaşlar. Onlar daha önemli. E, ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Avusturya Viyana maçında da stadyuma gideceğim arkadaşlar. Ee, orada da çok heyecanlıyım. Ee, inşallah orada da birisi bana el sallar ya da orada orada da inşallah maç güzel geçer arkadaşlar. Ee, tabii e, maça gider bakarsak arkadaşlar Fenerbahçe yine de iyi oynadı. Ee, güzel oynadı. Ee, beğendim. Ee, tabii rakip ilk maça göre biraz daha baskılı oynadı. Tabii kendi sahalarında oynadılar sonuçta. Ve arkadaşlar ben e, deplasman tribünün, yani Fenerbahçe'nin kendi tribünün yanında oturdum arkadaşlar. Ve e, herkes tezahürat yaptı. E, ben de e, yanlarındaydım arkadaşlar. Çok güzel bir yerde oturdum. Kale arkasında oturdum arkadaşlar. Ve karşı tarafta da e, Slovacko taraftarı vardı arkadaşlar. Onlar tezahürat yaptı. Karşı tarafta full e, Slovacko taraftarı. Kale arkasında sadece neredeyse sadece Fenerbahçe taraftarı arkadaşlar. Tabi deplasman tribünden dolayı. Bir de deplasman tribünün yanında da arkadaşlar bayağı Fenerbahçeli taraftar vardı. İşte biz gibi biz de oraya oturduk. Ee, ben dediğim gibi e, Fenerbahçe'nin e, bu oyunda artık şampiyon olmasını isterim arkadaşlar. Çünkü dokuz sene var arkadaşlar. Tabii şu an sekiz sene ama e, iki bin yirmi üçte belli oluyor kim şampiyon oluyor diye. Ve Fenerbahçe en son iki bin on dörtte şampiyon olduğu için dokuz sene olacak arkadaşlar. Eğer bu sene şampiyon olursak, olmazsa daha uzun olacak. Daha uzun sürecek şampiyonluk hasretimiz. Artık bir şampiyonluk bekliyoruz ya arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Özellikle Fenerbahçe taraftarıysanız arkadaşlar. Ben tabii bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ee, arkadaşlar o zaman e, bir sonraki maçlarımıza bir göz atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçlara geçmeden önce arkadaşlar bir istatistiklere bakalım arkadaşlar. E, gollere bakalım. Serdar Dursun elli altıncı dakikada arkadaşlar çok güzel bir gol attı. E, karşı taraftaydı Fenerbahçe. İkinci yarıda karşı tarafa atak yapıyordu arkadaşlar. Bizim tarafa değil, karşı taraftan atak yapıyordu. E, işte orada gol atınca Tabii çok sevindim, ilk defa stadyuma gittiğim için ilk defa gol diye bağırdım orada. Ee, ama sonra maalesef iki dakika sonra hemen e, tabii onlar bizim tarafa atak yaptı ikinci yarıda ve Altay kurtarmıştı ilk başta. Ondan sonra dönen topta e, gol atmışlardı. bir bir olmuştu arkadaşlar. E, şurada istatistiklere bakalım. İlk yarıda arkadaşlar fazla bir şey olmadı. Böyle iki takım da fazla atak yapmadı. Ne Fenerbahçe ne Slovacko. İkinci yarı daha da tempolu geçti arkadaşlar. Ee, ilk yarıda Luan Peres sarı kart gördü. Bizde e, Slovacko'da da bir oyuncu sarı kart gördü. Ee, başka bizde son dakikalarda evet Emre Mor sarı kart görmüştü arkadaşlar. seksen sekizinci dakikada. Bir sonraki maçlarımıza bakarsak e, arkadaşlar üç gün sonra yani pazartesi günü Kasımpaşa deplasmanına gidiyoruz arkadaşlar. İkinci hafta lig maçı. Bu arada bugün başlıyor galiba. Ee, bugün cuma arkadaşlar. Bugün Süper Lig ikinci hafta başlaması lazım. Kim oynuyor bilmiyorum ama ikinci hafta başlayacak arkadaşlar. Ama biz e, e, pazartesi günü oynayacağız Kasımpaşa'ya karşı. Avusturya Viyana maçı var arkadaşlar. Ve tabii arkadaşlar e, ben o maça da gideceğim arkadaşlar. Tam hafta oynanılıyor. E, yine bir yine Fenerbahçe'nin oyuncuları yakından göreceğim arkadaşlar. E, o da dediğim gibi on sekiz Ağustos'ta arkadaşlar. Rövanşta yirmi beş Ağustos'ta iki hafta sonra Kadıköy'de. Ondan sonra lig maçları falan devam ediyor. Dünya Kupası varken öyle devam ediyor arkadaşlar lig. Hmm, ya o zaman fazla da diyeceğim bir şey yok. Hani diyeceğim bir şey kalmadı. Ee, siz yorumlara yazın Fenerbahçe nasıl oynadı diye. Hatta arkadaşlar siz de stadyuma gittiyseniz, maça gittiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da Avusturya Viyana maçına gidecekseniz de yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, beklerim. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.